Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber elmas harcama yapacağız.
Chegou a hora, solta o som.
2000 elmas var, fazla bir şey yok. Yeni etkinlikler gelmiş. Yeni etkinliklerden fazla bir şey, elmasım yok zaten. Çıkarmayı düşünmüyorum. Bakayım neler var burada. Fazla bir şey yok ya aslında. 30 elmasla başlayalım. Bismillah deyik. 2 geçti yapacağım. Sonra onları basacağım. Bismillah. Hadi oğlum bir şey ver. Hadi bismillah. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Bir de geçti yapak. Ananı avradım oğlum, bu niye bu kadar kötü veriyor lan? Bir daha bir geçti yapalım. Şöyle 3 tane geçti. 3 tane. Şöyle bir 10'lu basalım. Hadi bismillah. Yok ya. Oyunda sıkıntı var. Bir tane pompalı mı ne bassak? Bir tane bundan basak. Sonra gerek şöyle 300 patlatak. Geçti yapak. Şöyle iki eşyaya dokunak da bari bir şey olsun zaten. Ver lan. Allah belanı, öyle bir Free Fire'ın anasını var ya. Neyse bari bundan çıkarak bir 2-3 tane ver lan. Hadi bir onlu ver. Anasını satayım. Yok bari bir kostüm alak. Yemin ederim 19 otursun harbi sen var ya. 3 tane vermek zorundasın. Hay ananı avradını. Hayattaki şansımın hepsini. Pompalı bile açamıyoruz anasını satayım.
Chegou a hora, solta o som.
<laughs> 2000 elmas götümüze girdi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.